Atarım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber diye giriş falan yapıyoruz falan. Kanka.
Kartopuna keskinlik 1 bas. Hatta keskinlik,
Kanka keskinlik 16 basılı zaten.
hayır, keskinlik 2 bas. Ben sildim.
Ben sana vereyim.
Keskinlik 2 olsun kanka.
Bende var. Ben sana vereyim kartopu savaşı için.
Hayır ama kanka istemiyorum.
Bu arada güç hiçbir etki etmiyor.
Keskinlik 2 olsun. Tek atmasın direkt.
Tamam.
Tek mi yoksa biter.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber <laughs> kanka klasik girişler. Hile uygulaması var çünkü Batu kartoplarını gösterecek az sonra. Ver kanka. Hayır kanka öldürme. Atarak hasar vermiyor zaten. Biliyoruz. Tamam. Bakın şimdi. Batu bana bir kere vursana kartopuyla. Kritik vurma ama. Hayır bak kritik yapma. Videoyu göstereceğim. Gördüğünüz gibi 4 hasar vuruyor. Böyle vs atacağız. Gel buraya. Yeni yıla giriyoruz. Biz de kartopuyla vs atalım dedik. Burası da bu arada biz yaptık. Şehri de göstereyim. Küçük bir yer.
Artıyorum.
Bayağı küçük. Değil mi kanka?
Ne? Yok kanka büyük.
Yok ya, o kadar büyük değil. Hızlı bir şekilde yaptık.
Kanka benim kartopum bitti. Ona ne yapabilirsin?
Kanka nasıl kar toplarını elinde var kanka. Sen niye beni kandırıyorsun?
Kanka bak bak. Şimdi bak. Kanka bir bana bak, bir bana bak. Sana atacağım ve bitecek.
Kanka bende çok fazla lag var.
Bak. Bana bak. Sana atacağım.
Hayır kanka yalan söylüyorsun bak.
Gördün mü? Bitti. Yok artık.
Yere atmışsın kanka.
Ya Emre sen
<laughs> Ben kanka. Ya <laughs> neyse tamam hadi vs başlayalım.
problem.
Niye kend... Neyse kanka gel hadi vs.
Ay, ne oldu baba?
Niye kaçıyorsun benden?
Kaçmıyorum kanka, şu an duruyorum. Olduğum yerde.
Ne yaptın sen bize? Bunlar normal kartopu ama.
Aldım. Kanka, evet öyle bir şey var.
1000 adet mi verdin? Kendine bir adet 1000 adet mi verdin bize?
Ne? Bir, evet kanka ama 500 tane sende. Ay 500 tane sende, 500 tane bende. Kanka vuramıyorum.
Kanka vurmakla alakası yok ki. Kanka o şalkırı nereden buldun peki? Büyülü kartoplarıyla dolu.
Kanka envanterimde var. Kanka o kar toplarıyla dolu değil.
Kanka ben bak bak.
Boş.
Kanka bir vurma. Kartoplarını hazırlayayım ben cephanemi dolduruyorum. Kanka normal kartopuyla mı vuruyorsun?
Kanka ne? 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 Hayır, güçlü olanlar. Kaç tane kaldı kanka onda?
Kanka, kanka 3 tane var.
Tek mi yoksa?
Kanka yok. 3 tane düz hesap.
Ha, bitti zaten galiba.
Kanka biz burada çok saçma şeyler yapıyoruz. Bir video konusu olamaz bence.
Kanka düşünsene şimdi 100 like öyle.
Kanka Bırbiristan gezdirmek bir video konusu olabilir. Çünkü bayağı yani büyük sulendek var.
Eski Bırbiristan daha iyi olabilir aslında.
Yok ya, bu da bayağı iyi. Evet, eskisi daha iyiydi. Ama PlayStation 3'te o. Bizde sende PlayStation 4 var. Artık ben ona giremem. Sen de çünkü PlayStation 4'ten ay 3'ten oynuyordun.
Lan arkadaki ineği buldum senin yüzünden.
<laughs>
Oha, o ne öyle?
Sen niye bunları çekmiyorsun? Al.
Ben diye kaçmalı.
Bak ya orayı nereden buldun ya? O ne?
Neyi?
Gerçi burayı sen yapmıştın. Yani şu suları falan sen koydun genelde. Yapma. Benim niye cephanem yok?
Kanka orayı ben yaptım. Bak. Kanka çok hızlı akıyor.
Kartoplar büyük bir engel ya. Kanka tamamen saçmalıyoruz şu anda. Bence videoyu bu kısımları koymaya gerek yok. Neyse şey yapmaya üşeniyorum, çaktırma. Kesmeye üşeniyorum. O zaman videoyu duraklatalım. Saçmalıkları geçince devam ederiz. Dur dur. O ne lan? He, doğru, çarpıya basmamışım. Ben bu ekranı niye gösteremedim? Neyse dur.
Kanka ben yapalım ya.
Arkadaşlar şuna basını şey neydi lan? Neyse. <laughs> Kanka videoda durdum, şey resim çiziyorum ekranıma. Neyse, çaktırma, karalıyorum.
Oha lan, ben seni vuruyorum sandım. Hep ayağımın ucuna geliyormuş. Bak sen bak sen burada kanka yünlü odası.
Ben de çok lag var ya. Hunter vs şey nasıl çekip atacağım kanka ben? Yani atarım da çekmem lazım. Baksana kanka, sen yünün üstünde değilsin, hala ben de yünün üstünde gözüküyorsun. Resmen. Onun gibi bir şey bak. Bak vuramıyorum arkadaşlar.
Kanka ben ya bir vurma bekle ya bir bekle.
O ne lan? Kanka <laughs> vurmuyordum. Neyse öl sen şimdi. Bakın. <laughs> Ne oldu ya?
Ya bir
<laughs> Niye vuramıyorum ben ya? Oha, ne oldu? Tavuk ışınlandı. Premium bitti hadi ya.
ber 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 ber.
Kanka 15 dakikalık video izleyerek aldığımız premium bitti. Neyse 18 lira vermedik. Buraları da geçiyorum ben o zaman.
Sadece vs at. Çek kartopunu vs. Hadi adam gibi. Ya ok yok kanka. Netherite kılıç da yok. Çek doğru düzgün kartopunu.
Ama kanka sende de çok fazla vuran kar topu var ya.
Yok kanka ben de tüm kartoplarımı harcadım. Bu son kartopum büyülü. Kanka onlar büyüsüzdü senin verdiklerinde.
Evet. Tamam. Tamam o zaman lan. Tamam.
Kanka benim kartopum yok normal. Hadi be. Ben de biraz lag var ama neyse. Wow, havada dondum.
Gene bir tane normal kar topu atmış. Ay.
Videoda mıyım ben? Kanka videoda rezil olacağım. Neredesin?
<laughs> Kamera şakası mı bu?
Ama ne yapıyorsun? <laughs> Ya sen bu kadar pro değildin. Dur lan ben noob değildim bu kadar. <laughs> Pardon. Ben vurabiliyordum eskiden.
Oha lan.
Kanka vuramıyorum bildiğin.
Kilavra mı?
Hayır kanka kidavra minavra açık değil. Bakabilirsin, premium bitti videoda.
O deri çıkmadı lan hatta.
Videoda bakabilirsin kanka yükleyince.
Hani lama var ya.
Kanka 9 ay önce en son videoyu 9 ay önce atmışım kanka attım.
Hayır, kilavra var.
Gerçi video atacaktım ama kanka yükleyememiştim.
Kanka sen uzun bir ara verdin. Mesain vardı süre.
Ya kanka kartopu kullanma. Sürem dolacak hadi. Video süresi. Kanka tüm video kartop vs atacağız diye diye geçti ama başlayamadı bir de.
Ah be, kartopu yedekliyordum.
Neyse bunu hızlıca atıp Hunter vs şey geçeriz. Bakalım Batu ne sak...
Neredesin? İsmini görün.
<sighs> Hiçbir şey yokmuş şarkıda.
Ah, yanlışlıkla kartopunu atıyordum ya.
Çaktırmayın ikisi. Ne yapıyor? Ya ok da yok Batu. Al şu kartopunu. Yalnız kartopunda <laughs> neler var?
Kanka bende vardı sanki.
Yalnız kanka az önce keskinlik 16 vardı kartopunda. Kartopları kılıçlardan güçlü kanka. Öyle bir mantık var nedense. Hadi gel. Ya üf, kartopu atma. Doğru düzgün gel. Normal bende yok.
Kanka ama benim var.
Sen 1000 tane aldın çünkü. Chat'i okutturma bana. Chat'i ifşalarım kanka bak gelmezsen.
Oh.
Demeç vursa var ya atardım şu an.
Kanka kartopu değil mi sadece? Kanka sadece kartopu değil mi? He? Sadece kartopu değil mi?
Ya kanka büyülü kartoplarını atmıyorsun, onu biliyorum.
Aa, koşamıyorum.
Çaktırmayın.
Biraz hızlı olmam gerek.
Kartopunu yere attım ama enayi Batu fark edemedi. <laughs> Kaçıyoruz, topukluyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz.
Kanka hızlı.
Hiçbir şey yapmadık. Çaktırma kanka, videoda hiçbir şey yapmadık ama. Görüşürüz.
Hello Hunter.
Hunter vs şeyde görüşürüz. Kanka.